Herkese selamlar. Latteden Borsaya'nın YouTube kanalına hoş geldiniz. iki bin yirmi beş yılının ilk ayını geride bıraktım. Dünyada ve Türkiye'de ciddi ekonomik ve politik gelişmelerin ışığında yolumuza devam ediyoruz. Hisse senetleri ise aşağı yukarı yerinde saymaya devam ediyor. Dünya ve ülkemizdeki gelişmelere kısaca değindikten sonra portföy durumuna bakacağım. Hadi başlayalım. Dünyada ve Türkiye'de son durum. iki bin yirmi dört yılına Howard Marks'ın Balon Nöbetinde isimli makale çevirisiyle başlamıştım. Ünlü yatırımcı kısaca muhteşem yedili diye tabir edilen teknoloji şirketlerinin S and P beş yüz endeks fonlarında çok yer kaplamaya başladığını ve bunlara ilişkin hiçbir fiyat yüksek değildir psikolojisinin olası kötü sonuçlara yol açabileceğini anlatıyordu. Eğer okumayanlar ya da dinlemeyenler varsa mutlaka değerlendirmesini isterim bu makaleleri. Bu arada daha yeni fırından çıktı. Trump A B D'nin yeni başkanı olarak koltuğuna oturduğu anda Çin'e yüzde on, Meksika ve Kanada'ya yüzde yirmi beş tarife getirdi. Son yıllarda çok farklı bir A B D izleyeceğiz gibi gözüküyor. Bunun önemli tarafı ne? Bu tarifelerin enflasyonist baskı oluşturması olasılığı var. Eğer yukarı yönlü bir enflasyonist baskı ortaya çıkarsa Amerikan Merkez Bankası Fed'in beklendiği gibi hızla faizleri indirmemesine sebep olabilir. Bunun sinyallerini de zaten geçen günlerde verdi. Öte yandan Avrupa Merkez Bankası tam tersine bir tutum izliyor. Zor durumdalar. Bu yüzden de faiz indirimlerine devam ettiler. sıfır nokta yirmi beş baz puan yine bir faiz indirimi gördük. Bir yandan Gazze'de ve Lübnan'da ateşkes devam ederken Rusya ve A B D arasında Ukrayna üzerinde bir anlaşmaya varılma ihtimali de devam ediyor. Bence güçleniyor. Özellikle son zamanlarda A B tarafında Financial Times'e çıkan haberlerde olası bir anlaşmaya Rus boru hattı gazının da dahil edilmesi gerektiği üzerine görüşler gelmeye başladı. A B'nin Rus boru hattı gazını sıvılaştırılmış doğal gazıyla değiştirmesi gerçekten ona çok maliyetli oldu. Bu yüzden burada bir anlaşma ihtimalini çok yüksek görüyorum. Tabii ki en mantıklı olan hiç bu savaşın çıkmamasıydı. Bu yüzden her zaman mantıklı görünen olmayabiliyor. Bekleyip göreceğiz. Bir de DeepSeek olayı var. Geçenlerde YouTube'da seslendirdiğim Olağanüstü Yatırımcıların Kopyalamayan yedi Özelliği isimli çeviride makalenin yazarı teknolojinin rekabetçi bir üstünlük sağlayan güçlü bir hendek olmadığını belirtmişti. Çünkü kolay taklit edilebilirdi. Bunu bu Nvidia olayında, DeepSeek olayında çok canlı bir şekilde görmüş olduk. Yukarıda saydığım ve bunun gibi daha aklıma gelmeyen onlarca durum sebebiyle zaten zor olan makroekonomik tahmin yapmak benim için daha da imkansız hale geldi. Zaten eskiden önümü göremezdim fakat en azından bir fikrim olurdu. Şimdi ise hiçbir fikrim yok. Belirsizlik her zamanki gibi had safhada. Belirsizlik artı yüksek faiz hisse senedi yatırımcıları için çok hoş bir bileşen değil. Bekleyip göreceğiz.
Fakat Ukrayna-Rusya savaşının bitmesi, doğalgaz hatlarının açılması, A B'ye gaz akışının başlaması ihtimali enerji faturalarında düşüşe sebep olabilir. Bu da bizim işimize yarayacaktır. Ayrıca Ukrayna'nın yeniden yapılandırması için ortaya çıkan hareketlilik de şirketlerimizi olumlu yönde etkileyebilir. Türkiye'de ise siyasi ortam biraz karışık. Fakat para ve maliye politikasının bu karışık ortamdan ayrıştırılmaya çalışıldığını görüyoruz. Faizler yüzde iki buçuk inerken yüzde kırk beşe çekildi. Bunun şimdilik bir etkisi olmadı. Zaten hala çok yüksek fakat indirim döngüsüne girmiş olmamız çok önemliydi. Faizlerin bundan sonra enflasyonla birlikte düşeceğinin sinyalini en tepeden alıyoruz. Bekleyip göreceğiz. Şimdi piyasalardaki son duruma bakalım. Dolar Ocak iki bin yirmi beşi otuz beş virgül seksen sekiz T L'den kapattı. Pound kırk dört nokta on altıda, Euro da otuz yedi nokta yirmi birden işlem görüyor. Dolar biraz hareketlense de özellikle pound ve euro yerinde saymaya devam ediyor. Altın ise istikrarlı yükselişini bu ayda sürdürdü. Ayı üç bin iki yüz yirmi sekiz virgül seksen dört T L'den kapattı. Sanırım altında bir süper döngüye rast geldik. Son yıllarda istikrarlı olarak yükselişini sürdürüyor. Bükemediğini öpeceksin deyimine uyup ben de üç virgül on sekiz gramlık altın espri aldım. BIST'te ise tam tersine bir testere piyasası hüküm sürüyor. on bini bir aşıyoruz, sonra tekrar düşüyoruz, sonra tekrar çıkıyoruz, tekrar düşüyoruz. Üstüne düşenlerle çıkanların aynı hisseler olmaması insanlarda moral bozukluğuna sebep oldu. Bu arada para piyasası fonlarında vadeler değişmekle birlikte vergi yüzde on beş çıktı. Burada baz senaryon faizlerin yıl sonu yüzde otuza inmesi ki vergiler düşüldüğünde bu yirmi beş nokta beş civarı bir net faiz yapacak. Sonrasında da yüzde yirminin altını konuşmaya başlarız. Bu yüzde yirminin altına düşmeye başladığımızda da zaten başka şeyler konuşuyor oluruz hisse senedi piyasası üzerinde diye düşünüyorum. Şimdi Latteden Borsaya'nın hisse senedi varlığına bakalım. Yani işimize dönelim. Hisse senedi portföyünü şu an yansıtıyorum ekrana ama ben de şimdi yavaş yavaş geçeceğim üzerinden. İlk önce Alarko'ları verdim. Yerine havayolu ve G Y O'ları arttırdım. Valla ben sattıktan sonra giderse gerçekten üzülürüm ama yapacak da bir şey yok yani. Portföydeki en yüksek ağırlığı yüzde yirmi nokta otuz sekiz ve yüzde on beş nokta seksen dokuz ile Emlak Konut G Y O ve R A Y G Y O oluşturuyor. V K G Y O'da faiz indiriminin ve konut eksikliğinin uzun dönemli rüzgarına yatırım yapıyorum. R A Y G Y O ise neredeyse geçen senenin başından beri benimle portföyde. Geçen hafta R A Y G Y O sat, Frota al, sonra tekrar Frota sat, R A Y G Y O al gibi bir işlem yaptım. Bu sebeple maliyetim yedi T L'den dokuz T L'ye kadar çıktı. Ama zaten maliyet çok önemli değil. Önemli olan toplam tutar. Reysaş G Y O istikrarlı şekilde yatırım yapan ve büyüyen bir şirket. Bunun için seviyorum. Genel kurulunda katılacağız. Bakalım neler olacak göreceğiz. Enka İnşaat bence çok ucuz. Portföydeki ağırlığı yüzde on beş civarında. Bu Rusya işi çözülürse oradan iyi bir kazanç elde edebileceğimi düşünüyorum.
Çözülmezse ya da olası bir olumsuz haberde biraz daha bekletecek. Fakat şirketin özellikle İngiltere'de ve Almanya'da işler almaya başlaması benim için çok önemli. Bunun da fiyatlara yansımadığını düşünüyorum. Yani üç yüz milyar do-, üç yüz milyar T L'lik bir şirket var karşımızda. yüz milyar T L net nakitte. yüz milyar T L'yi çıkarsak iki yüz milyar T L, işte yaklaşık iki milyar dolarlıkta Rusya'da bir gayrimenkul varlığı var kira elde ettiği. Onunla çıkarsak aslında ben bu ödemeyi ve şirketin diğer işlerine yüz otuz milyar T L falan para ödemiş oluyorum. Bence çok pahalı değil. Gelelim üçüncü pozisyonum olan Global Yatırım Holding'e. Burayı biraz açmam lazım size. Şirketin ana varlığı Global Port Holding. Şirket kruvaziyer liman işletmeciliği yapıyor. Sürekli yeni limanlar ekliyor. Ağını genişleterek rekabet avantajını ve aslında hendeğini güçlendiriyor. Bu ağ etkisi başlıca rekabet üstünlüklerinden bir tanesi aslında. Şimdi burada bir satın alma hedefi olma ihtimali gün geçtikçe artıyor. Zaten bir kere görüşmeler yapılmıştı fakat fiyat beğenilmediği için o iş yarıda kalmıştı. Verilen demeçlerde şirketin FAVÖK çarpı on ya da on beş eksi net borç üzerinden satılabilme ihtimalinden bahsediyor. Yani FAVÖK'ün on on beş katından şirketin net borcunu çıkartacaklar. Öyle bir paraya satılması düşünülüyor. Şimdi bu ne demek oluyor aslında? Liman işletmeciliğinin dokuz aylık FAVÖK'ü yani üç virgül seksen sekiz milyar T L'ymiş. Buna yıl sonunda beş milyar desek on veya on beşe çarptığımızda elli ile yetmiş beş milyar T L arası bir FAVÖK çarpanı elde ediyoruz. kırk milyar T L'de kabaca borcu var desek, bunu da çıkarttığımızda şirketin ederi şu an on ila yirmi beş milyar T L arasında bir varlık. Serbest nakit akışı düşünüldüğünde her sene işte elli milyon dolarlık bir avantaj ortaya çıkıyor. Yani borç azalacak, FAVÖK artacak ya da FAVÖK çarpanı artacak. Yani bence bir satın almaya hedef olması dolayısıyla burada bir değer olduğunu düşünüyorum. Şimdi bu satın almayı yapabilecek grupların piyasa değerleri de yetmiş bir milyar dolarla on iki milyar dolar arasında olduğunu düşünürsek buradan bir sürpriz gelebilir. Yani lafı çok uzatmaya gerek yok. G P Y'nin şu an on ila yirmi beş milyar T L arasında bir değeri var. Diğer holding iştiraklerini katmasak bile şu an Global Yatırım Holding'in piyasa değeri olan on bir milyar T L'nin üzerinde bir değerden burada bahsediyoruz. Yani gizli bir değer var burada. Ek olarak ayrıca büyüme potansiyeli de var. Tabii bu riskli olmadığı anlamına gelmiyor. En yüksek risk G P Y'nin borcu ve holdingin iskontosu.
Ben bu yatırımı yaparken burada bu riski alıyorum. Bu arada Global Ports Holding'in FAVÖK'ü yüksek olmasına rağmen yüksek borç faiz ödemelerinden dolayı net karı düşük. Bu sebeple Global Yatırım Holding'in finansallarında net kar tabi değerleme ve diğer bilinmeyen şeyler hariç bırakıldığında düşük gelebilir. Mesela geçen üçüncü çeyrekte bu düşük geldiği için insanlar şaşırmıştı. Yani şirket elli milyon dolar FAVÖK üretiyor ama net karı on milyon dolar mesela gibi. E bu da tabi holdingin finansallarına net kar olarak bir katkıda bulunmuyor. FAVÖK olarak çok büyük katkı, katkıda bulunsa da. Ama neyse, yani karın düşük gelebilme olasılığına da hazır olmak gerekiyor. Peki G P satılmazsa ne olur? Ağ etkisi sebebiyle rekabetçi üstünlük sahibi ve bunu sürekli arttıran, gelirlerinin çoğu yabancı ülkelerden sağlanan bir şirkete sahip olurum diye düşünüyorum. Yani burada bence benim için beklemeye değer bir şey olduğu için burada yüzde on üçlük pozisyon aldım. Havacılık pozisyonlarım yüzde on dört civarında. Burada çok geri kaldıklarını düşünüyorum. Bir süper döngü durumu var. İşte insanların talepleri artarken uçak sayıları beklendiği şekilde artmıyor bu Boeing'in ve Airbus'un sıkıntıları yüzünden. Yalnız burada kapasitelerin çok yüksek oranda kullanıldığını ve şirketlerin de döngüsel olduğunu mutlaka unutmamak gerekiyor. Yani çok aşık olmaya gerek yok. Diğer pozisyonlarım ise Katılım Ev, Bera, T R G O ve çok az da Info diye sıralanıyor. Bunların portföy içindeki büyüklüğü de yüzde on yedi civarında. Şimdi toparlayalım. Testere piyasasında geçen zor bir ayı geride bıraktık. Beklediğimiz yükseliş bu ay da gelmedi fakat şirketlerim içime siniyor. Portföy yerinde saysa da olası bir yükseliş için hazır olduğumu düşünüyorum. Öte yandan yatırımları biraz çeşitlendirmek adına arkadaşlarımla inşaat sektörüne girmeye karar verdik. Bu şekilde yatırımları yaparken hisse senedi portföyünü biraz azaltmak zorunda kalabilirim. Ama ne kadar azaltmam gerektiğini şu an bilmiyorum. Onu zaman gösterecek. Peki Ocak ayı sizin için nasıl geçti? İstediğiniz getirileri elde edebildiniz mi? Yoksa siz de benim gibi testere piyasasında sürünenlerden misiniz? Biraz da sizden dinleyelim. Evet, Ocak iki bin yirmi beş yılı portföy durumu yazısının sonuna geldik. Lütfen buradaki hisse senetlerini yatırım tavsiyesi olarak almayın. Kendi araştırmanızı kendiniz yapın. Ben yanılıyor olabilirim. Çok büyük ihtimalle de yanıldığımı zaten biliyorsunuz. Buraya kadar geldiyseniz kanala abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Fırsat bulup güzel bir kamera alana kadar böyle seslendirmeye devam edeyim. Umarım güzel bir kameraya geçtikten sonra sizinle yüz yüze de konuşmaya başlarız. Şimdilik benden bu kadar, saygılar.